Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, dizi tarafından tam not almayı başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kalelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Halə et ekranımda. Yayın hayatına davam edildi. Emanet Simgeyburun yerində. Nədir yaşanacağı marağınız üçün. Kim seyircilər sabırsızdır? Nəman və səhər məşqinin sonu necə olacaq deyir merak, merak edir. Əgər siz də dizil hökmdiliyə yeni gelişmelerdən anında və xəbərdar olmaq istəyirsiniz, kanalımıza abunə olub deyə videolarımızı izləyə bilərsiniz. Videomuzu izlədiyiniz üçün bizə təşəkkürlər. güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.